Nereye gideceğiz?
Buradan. Merhaba.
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 Biz evlenmeye geldik.
Bakalım.
Şöyle vereyim.
Reşit misiniz siz?
Ee, evet, ben dün on sekizime girdim şurada.
Elini çekersen bakacağım. Evet.
Aa, ama şöyle bir şey var. Yıldırım nikahı olacak. O yüzden en yakın zamanda evlenmek istiyoruz biz.
Bakalım öyle hemen olacak diye bir kural yok. Ne zaman müsaitsek.
Bakalım o zaman.
Bakalım mı?
Yarın olabiliyor mu?
İşte bu. Yarına yazın bizi. <laughs>
Ee, ne yapmamız gerek şimdi bizim?
Evrakları hazırlamanız lazım.
Ha, tamam.
Ne?
Ee, nereden başlayalım?
Sağlık raporunda.
Uf.
Hadi.
Merhaba. Ee, biz kan tahlili yaptırmak istiyoruz.
Niçin kan tahlili yaptıracaktınız?
Evleniyoruz.
Nasıl yani? Hem de bu yaşta.
Evet.
Siz onların genç olduğuna bakmayın böyle. Bunların aşkı var ya efsane oldu, efsane.
Tabii canım. Kan, gözyaşı, dram. Yani on sekiz yıla sığmayacak bir melankoli.
Hayır filmi çekilse yemin ediyorum kapalı gişe oynar.
Tamam Can yeter, yeter Can.
Yetmez canım. Herkes duymalı bence bunu. Koş vatandaş koş. Bu ikisi var ya bu ikisi dillere destan bir aşk yaşadı. Şimdi de kan vererek ölümsüzleştiriyorlar. Herkes de İlker aşkını duymalı bence.
Bravo! Bravo yanlış vurdum.
Sana da bravo. Anca alkışla işte.
Biz de kan verelim.
O kadar kolay değil o.
Ayraç pozitif.
Ee, biz şu işlemleri yapıp gidelim artık.
Buyurun, fotoğraflar burada. Dün neredeyse bütün günü beraber geçirmişler.
İyi. Yeterli mi peki bunlar?
Merak etmeyin, her şey istediğiniz gibi olacak.
Vallahi hala inanmıyorum abi. Resmen evleniyorsunuz ya. Şakası kalmadı bu işin.
Ne güzel işte.
Evet ya, delisiniz yemin ederim.
Deliyiz vallahi, var mı?
Deliyiz.
Ne güzeller değil mi? Yani baksana birbirlerini nasıl tamamlıyorlar.
Ya sana bir şey diyeyim mi Yağmur? Yani ben de aslında aynı şeyi düşünüyorum yani.
Hadi ya.
Yani biz hastanedeyken hemşire bir şey söylemişti, biz aynı anda cevap verdik falan. Birbirimizi tamamlıyor gibi.
Ha.
Ne bileyim işte. Yani diyorum ki ben ne yapsak nikah bitince gidelim yemek yiyelim. Hani nikah, uyumlu nikah şahitleri olduk zaten. Gidelim nikahlar falan konuşuruz işte.
Olur.
Hı, hadi ya. Olur, olur mu dedin sen?
Evet olur yani bir kutlama yaparız.
Kutlama yaparız tabii, yaparız.
Evet. Ve ayrılma vakti geldi.
Ya şimdilik.
Şimdilik. Yağmurcuğum. Gelinime iyi bak, tamam mı?
Merak etme.
Ha bana bak. Ee, bekarlığa veda partisi falan yok, tamam mı? Anlaşıldı mı? Canınızı okurum ikinizin de.
<laughs> Yok canım, yok. Yok yengeciğim, ne bekarlığa veda partisi. Zaten öyle insanlar değiliz yani.
Basarız orayı. Anlaşıldı mı?
Aha.
Yok yok, yok. Yok ya, ne bekarlığıymış. Hadi damat.
Hadi bakalım gidebilirsiniz.
Aha.
Hadi.
Gidelim, evet.
Aşkım, seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Hadi artık.
Hadi bakalım damat.
Üf, dalga geçme oğlum.
Ya ne dalga geçeceğim oğlum. Yarın yüzüğü taktın mı damatsın işte.
Yüzük.
Nasıl yani?
Yüzük yok.
Nasıl yüzük yok?
Can.
Ya Zeynep, biz gelinlik olayını hesaba katmadık. Ne yapacağız?
Ay gelinliksiz olur mu ya? Ne yapacağım ben şimdi?
Ya ne bileyim abi, yüzüksüz olur mu işte? Evlenme teklif ediyorsun ya.
Ya tamam da aklıma bile gelmedi var ya.
Ah be abicim ya. Yüzük bu ya. Ah. Yüzüksüz olur mu abicim ya?
Olmaz tabii. Ama nasıl çözeceğim ben bu saatten sonra onu?
Biraz yaratıcılıkla bunu halledebiliriz bence.
Gerçekten mi?
Güven bana.
Tamam.
Ya bak öyle bir şey değil yani. Bak annemin çok güvendiği bir kuyumcu var. Yani sıradan bir şey olamaz. Ve bu adamda kesin güzel bir şey bulacağız, göreceğiz.
Hadi bakalım.
Yani burası.
Kerem Bey, hoş geldiniz.
Nasuh Bey nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Merhaba.
Sağ olun. Arkadaşım Can.
Memnun oldum.
Ee, ya şey, e, benim acil bir yüzük almam lazım.
Niçin? Hediyelik mi?
Yok, e, yok. Evlilik.
Hayırlı olsun. Alyans mı bakıyoruz?
Alyans, alyans.
Ee, ya alyans yerine ben daha ziyade tek taş düşünüyordum.
Alyans bakıyoruz.
Yani daha tek taş almadığım için e, yani varsa gerçekten bayağı iyi bir tane almak istiyorum.
Elbette. Çok güzel yeni modeller geldi. Göstereyim.
Çok güzel. Görelim.
Ya Yağmur bu olmadı bence.
Ya olmuştur, sen bir dışarı çık bir.
Kızım vallahi olmadı.
Zeynep, dışarı çıkar mısın lütfen? Ben de göreyim.
Of. Gözlerini kapa.
Gözümü niye kapıyorum ya?
Ya işte.
Peki gelin hanım.
Çıktım.
Açayım mı gözümü?
Hı hı.
Kızım çok yakışmış bu ya.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Vallahi çok güzel, ne diyeyim. Bayağı yani wow.
Elimizdeki en iyi model budur. Bu taş haştır.
Haş, o ne ya?
Ee, taşın rengidir. D'den Z'ye kadar sınıflandırılır. Taş ne kadar renksizse o kadar değerli olur. D, mümkün olan en iyi derecedir.
Okey, alıyorum.
İyi günlerde kullanın. Teşekkürler. Güle güle. Kızım ben çok heyecanlıyım ya.
Ay ben de çok heyecanlıyım ya.
Ne yapacağız?
Bak şimdi ne yaparız söyleyeyim mi? Böyle saçını biraz kabartırız diyorum.
Buyurun Kerem Bey.
Çok teşekkür ederim. Wow, harika.
Bir şey değil kardeşim, rica ederim, ne demek.
Ne diyorsun Can?
İşte bir şey değil diyorum ya. Müzik de taktı. Görüşmek üzere.
Hayırlı olsun.
Sağ olun dostum.
Memnun oldum. Alo, Sevim Hanım. Merhaba. Evet benim. Ee, az önce Kerem Bey buradaydı da bir tek taş yüzük aldı. Haberiniz olsun istedim. O yüzden arıyorum.
Bir anda rüya gibi buluruz bambaşka yerde kendimizi. Nasılsa her yer aşk bize. Gülümse hadi gidelim.
Çok bekledik, başlasın hayaller, sıra bizde. Karışmasın kimse artık yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.